Merhaba güzel insanlar. 2 Ekim 2025 Perşembe günü reyting sonuçları elimde ve valla bu hafta çok heyecanlı gelişmeler var. Halef Köklerin Çağrısı tam bir roket gibi fırladı. Veliaht ise biraz durgun kaldı. Hemen detaylarına geçelim. Ve işte bomba! Halef Köklerin Çağrısı bu hafta tam anlamıyla uçuşa geçti arkadaşlar. 5.99'dan 8.02'ye çıkarak adeta roket gibi fırladı. Bu ne böyle? Dizinin kökleri gerçekten çağırmış galiba izleyicileri. Veliaht ise maalesef bu hafta 5.19'dan 4.24'e düşerek biraz yerinde saydı. Veliahtlık tahtı bu hafta biraz sallandı gibi görünüyor. İşte bu haftalık reyting maceramız da burada son buluyor. Beğenmeyi unutmayın, abone olun ki hiçbir reyting kaçmasın. Yarın yine buradayız, yeni heyecanlarla görüşürüz.